Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kullanışlı bir anahtarlık tarifi vereceğim. Biz anahtarlığımızı öreceğiz. Öreceğimiz anahtarlığın içerisine rujlarımızı, dudak koruyucularımızı ya da bu şekilde bir çakmak olabilir, küçük bir parfüm olabilir. Bunları koyabileceğiz ve anahtarlığımıza takıp yanımızda taşıyabileceğiz. Öncelikle sihirli halkamızla başlıyoruz. Sihirli halkamızın içine altı tane ilmeğimizi yapıyoruz. altı ilmeğimizi yaptıktan sonra, bu arada ben turuncu bir ip kullandım. Siz de istediğiniz renk ip kullanabilirsiniz. Renkli de yapabilirsiniz. Bu sizin zevkinize kalmış bir şey. Halkamızı kapattıktan sonra şimdi her deliğe iki kere batarak on iki ilmek elde ediyorum. on iki ilmek elde ettikten sonra arkadaşlar hep on iki örüyorum. Hiç eksiltme ya da arttırma yapmıyorum. iki, üç, dört, beş, Evet, bundan sonra da hep on iki örerek devam ediyorum. İstediğim boyuta gelene kadar on iki ilmek örüyorum. İsterseniz yer belirleyici takabilirsiniz. İsterseniz sayabilirsiniz. Evet, istediğimiz boyutta ördük. Şimdi kapak kısmını yapacağım. Bunun için şöyle on iki tane ilmeğimiz vardı. altı tane ilmeği örüyorum.
altı ilmeğimi ördükten sonra ters dönüyorum. Geri kalanını örmüyorum ve yukarıdan tekrar örmeye devam ediyorum. Aynı şekilde yine dönüyorum. Bu kısmı şuraya gelecek kadar ördüm. Şimdi bir sıra öreceğim. Buraya bir tane düğme dikeceğim. Düğmeyi geçirmek için de şöyle yapıyorum. bir, iki, bir, iki, iki tane zincir çektim ve şu iki, şu orta ikiyi örmüyorum. Oraya zincir çektim. Düğmemi takabilmek için. Evet, bu kısmı bitirdim. Artık kesiyorum. Gördüğünüz gibi burası düğmeye gelecek. Şöyle. Buraya da düğmemi dikeceğim. Şu ipimi öncelikle içinde kaybediyorum. Her zaman yaptığım gibi ilmeklerin içinden geçirerek kaybediyorum.
Bu kısmını kesiyorum. Evet arkadaşlar, düğmemizi diktik ve anahtarlığımıza taktık. Her yere götürebileceğiniz küçük bir kılıf hazırladık. Bunun içine ruj, çakmak, parfüm veya küçük bir dezenfektan koyabilirsiniz. Kolaylıkla ördük ve çok kısa sürede bitti. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkürler.